Murat Bey hoş geldiniz. Ee, sizden proje satışlarınızdaki olmazsa olmazlarınız neler, onları öğrenmek istiyoruz.
Valla bizim e, olmazsa olmazlarımız aslında çok fazla bir şey yok. Öyle olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir ana hat size söyleyemeyeceğim. Bizim için her şey e, önemli, müşteri önemli. E, satışta da önceliğimiz müşterinin istekleri doğrultusunda onlara gereken cevabı verebilmek. E, bizim projelerimizi kendimiz yaptığımız için projelerimizde önceliğimiz e, zaten satıştaki önceliğimiz oluyor aynı zamanda. Bu da e, fonksiyonel bir proje. E, herkesin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir proje. Sonuçta satılabilir bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Biz ofis projelerinde bunu uyguladık. E, bu seneden itibaren yeni bir konut projemiz var. Konut projemizde de aynı detaylara dikkat ederek devam edeceğiz. E, yani satıştaki önceliğimiz müşteri. Bizim öncelikle e, hedefimiz müşteriye gereken cevabı, onun istediğini verebilmek.
Teşekkür ederim. Peki konut sektörü şu an ne durumda? Genel bir değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Valla konut sektörü e, kredilerin düşmesini bekliyor açıkçası. Faizlerin düşmesini bekliyor. E, ihtiyaç var. Doğru projeler, doğru noktalar e, satılabilir olacağını düşünüyorum Bursa'da hala da. Hani bir konut stoğumuz var elimizde ama e, çeşitli segmentlerde yine ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. Doğru bölge, doğru lokasyon, doğru projeyle e, bence konutların e, önünün satılması, satılmaması için hiçbir neden yok. E, bir de işte ufak bir faizleri güzelleştirebilirlerse Merkez Bankası da bu yönde adım atıyor. Önümüzdeki günlerde de atacak. Tahmin ediyorum e, Haziran bu aydan itibaren Ramazan sonrası biraz daha e, işlerimiz açılmış olacak.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.